Interstore, San Siro. Baba oğlu beklerken ben de stadyumun altındaki mağazayı bir dolaşacağım. Bakalım neler var. Şöyle hızlıca göstereyim size. Sonra ben gezeyim. Hadi bakalım, devam bende. Aslında Aden'e sürpriz yapıp şöyle bir Inter Milano tişörtü alabilirim. on beş euro. Yani yaklaşık altı yüz elli Türk lirası. Çok da pahalı değil. Ya da gelince kendisi seçsin. Bunlar da güzel değil mi sizce? Çeşit çeşit atkılar, şapkalar, parmak arası terlikler, gömlekler, hatta pijamalar. Oo, Aden içinde bir şeyler var burada. Burası mağazanın diğer tarafı. Sadece öbür tarafında var zannediyordum ama burada da varmış Aden'e göre. Bu tarafta fiyatlar biraz arttı yalnız. Mesela bu tişört yirmi beş euro. Bunlar elli iki euro. Bir sürü top. Bu nasıl? Anahtarlıklar da çok güzel. Aden bunlara bayılacak. Yalnız çok pahalı. on beş euro. on euro olanlar da var. Ayıcıklı. dört yüz elli altı yüz elli T L arası yani. Evet, işte bir grup gördüm. Ve bizimkiler. Aden acaba heyecandan anlatabilecek mi?
Ya.
Ama ben çok heyecanlıyım. Nasıl içerisi çok merak ediyorum. Ne zaman anlatacaksın?
Videolar sana çektik.
Sonra mı? Soyunma odalarında gördünüz değil mi?
Aha, Hakan Çalhanoğlu'nun yerine oturdu.
Aa. Nereye oturdu?
Hakan Çalhanoğlu oturduğu yere oturdu. Kız ona dedi ki seni Hakan Çalhanoğlu oturduğu yere oturtacağım dedi.
İnanmıyorum. Vay. Tamam hadi siz şuraya gezin de sonra alayım haberleri.
Heh.
Şimdi dedi ki Inter'de en sevdiğin oyuncu nedir? Ben de Hakan Çalhanoğlu derim. Sonra oraya gidince onun yerini göstereceğim, sen oraya oturacaksın dedim. Sonra gösterdi, oturdum.
Vay be, şansa bak. Sen şimdi stada da girdin. Yani tribünlerde dolaştın. Sahaya çıktın mı? Ben onu merak ediyorum.
Ya dedi bak, sağ çıktı, bastı, çıktı.
Çimlere bastın mı? Nasıl çimlere bastın? Yoksa ayağına bir top verdiler ve oynattılar mı?
Hayır tabii ki de.
O kadar da olmasın artık. <laughs> Nasıl çocuk?
Hem Inter'in hem Milan'ın soyunma odalarına girdim.
Peki Milan'ın soyunma salonunda kimin yerine oturdun?
Rafael Leao.
Ha. O kim ya? <laughs>
Bunların hangilerini biliyorsun ki?
Ben Gullit'i biliyorum.
Gullit'i nereden biliyorsun oğlum? Çok eski o.
Biliyorum. Ronaldo, Ronaldo'yu biliyorum.
Ronaldo'yu biliyorsun. Başka?
Shevchenko'yu biliyorum.
Şevçenko'yu da biliyor musun?
Evet, Kaka'yı biliyorum.
Kim? Ha, Kaka, ben de biliyorum Kaka'yı. Baresi.
Barış'ı biliyorum. Evet, Thiago Silva'yı biliyorum. Nesta'yı biliyorum.
Iniesta. Gel buradan gidelim. Bu taraftan gidelim. Soldan gidelim. Şu anda Aden Milan'ın soyunma odasında. Otursana bir koltuğa babacığım. Milanlı futbolcu Aden, maça çıkmadan önce söylemek istediğiniz bir şey var mı?
<laughs> Ya.
<laughs>
Dinlendim biraz.
Dinlendin mi?
Little leather chairs where you are sitting right now. Inter locker room doesn't have this distribution. They have a bench instead where everybody sits together because they wanted to create a group sentiment.
Biraz sırtımdan.
So that's why they have such a different distribution. You'll see later that they are very, very different one from the other. Nowadays,
Ronaldo, Cambiaso, Figo.
Devam et.
O böyle.
Oh, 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 oh. Aden.
Çalhanoğlu here. What's your favorite player? Lautaro Martinez here. Potete sedere se volete, así così scrivo un maestro.
<laughs>
Oo, oo, ışıklar güzel.
Çok güzelmiş hakikaten. Hızlan birazcık bakalım futbolcular gibi. <laughs> Dışarıda bu arada şeyler başladı, tezahüratlar başladı. Anladılar takımın çıkacağını.
Ya kesin ya.
<laughs> Oo, respect.
Inter. Evet, sen Milan yapmışsın.
Evet, hızlan bakalım. Sahaya çıkıyorsun artık, gaza gel. Motivation, concentration, isolation and go. <laughs> Forza Milan. Oho Aden.
Bak gel.
Geliyorum babacığım. Oh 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 oh. İşte sahadasın. İşte sahadasın. Uhu.
Orada çalışma yapıyorlar.
Evet.
Baksana. Şöyle.
Evet.
Ama yani buradan izlesen bile güzel oluyor.
Oo, süper burası.
Çok yakında kötü oluyor.
Tabii ki. Çok uzak olmayacak, çok yakın da belki iyi olmaz. Ben yakını tercih ederim tabii ki de.